Herkese selam. Hepinize bol şanslar diliyorum. İstanbul'da bugün biliyorsunuz iki tane altılı var, hem de yarışlarda sentetik pist alındı. Zor bir program. Ben sadece ikinci altılıya tahmin vereceğim. Altılı ilk yanında şimdi maiden yarışla başlıyor. Bu yarışta önereceğim isimler: 1 Ağrı Şahı. Uzun zamandır koşmuyor ama Mehmet Kaya'nın tercihiyle bana göre iddialı bir isim. Yine 2 numaralı Kafkas'ım, 5 numaralı Küçük Joker, 8 numaralı Ceylanan ve son olarak da 12 numaralı Neniş diyeceğim. Ama burayı kısa geçmek isterseniz 1, 2, 5 şeklinde yazabilirsiniz. Altıgen ikinci ayağında ise şartlı 3 bir yarış 1200 metre sentikte koşulacak. Bu yarışta önereceğim isimler 1 numaralı Sinanlı, 2 numaralı Asteroid, 5 numaralı Lokumoğlu ve son olarak da 6 numaralı Madalyon önereceğim isimler olacak bu yarışta. Altıgen 3. ayağı kısa vade bir yarış, yine 1400 metre sentik pistte koşulacak. Bu yarışa baktığımız zaman 8 numaralı Winner Ben yani gerek handikap puanı gerek koştuğu atlar bakımından bu grubun üstüne gözüküyor. Bu safkanı dilerseniz tabii ki kuponlarınıza tek olarak oynayabilirsiniz. Fakat ben son ayakta benim tekim olduğu için bir de %46 AGF koşuyor. Böyle atları da tek atmak sevmiyorum. Yani bir yarış gördü, bir yedincilik yaptı. Bu yarış bakalım nasıl koşacak. Yani son yarışta falan mesela önlerde gitmiş bir isim. Burada da ön tarafta kendisini rahatsız edecek isimler var. Eğer ön tarafta kaçacağım derse işi biraz zorlaşır. Öncelikle 3 numaralı Last Lion, bu safkan biliyorsunuz Kurtile Kürsü'nün safkanıydı. Sahip değiştirdi ve yeni ellerinde, yani yeni sahiplerinde çok farklı koşuyor. Yine 4 numaralı Girl of Sun son 4 yarışı çok güzel. Sentik pistte 1400'de 1.23 gibi güzel bir derecesi var. Daha sonra 5 numaralı Heva bir yarış önce sentetikte güzel bir ikincilik yaptı. Bunların haricinde 7 numara Magic Man kalite bir isim, bir yarış gördü. 6 numaralı Dika da bu yarışta olabilecek isimlerden biri. Yani ben bu yarışta 1 numaralı Lord Admiral hariç diğer hepsinin Winner Van'e rakip olacağını düşünüyorum ve bu yarışta 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde yazılmasından yanayım. Altıgan'ın 4. ayağı ise şartlı 4 bir yarış. Bu yarışta da biraz fazla at önereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 7 şeklinde tuttuğum isimler. Altıgan'ın 5. ayağında 1 numara Raul yarışın favorisi. Kendisini de rakip gösteren 4 numara Opera. Ben bu ikisi ismi burada yeterli görmekteyim. Yani 1 numara Raul son yarışta kaçarak 3. oldu. Burada 5 numara Tavuk isimli safkan da çok süratli. Bu safkan kendisini bozabilir. Yine 3 numara King Jackson da kaçan bir isim. O yüzden 1 numara Raul'ün yanına bir tane bekleyen isim 4 numaralı Opera'yı da yazıp bu ayağı sağlama almış oluruz. Ve benim sizlere bugün önereceğim tek banko isim son ayakta olacak. Pardon. Tablet bazen böyle sapıtıyor.
Evet, son ayakta önereceğim isim 2 numaralı olacak benim. Bugün AGF'de çok gerilerde kalmış. Neden böyle bu kadar geride kaldı anlayamadım açıkçası. Yani bu mesafede 2000'de daha iyi, çok iyi bir derecesi var yani. Diğer atlara baktığım zaman 2.20'de koşmuş bir isim. Bu Minanlarla falan koştu. Onları falan geçti bu safkan. Yani baktığımda da diğer atlarda pek de böyle ağamşan bir at yok burada açıkçası. Eğer startta biraz kalma huyu var. Çok fazla kalmazsa startta, iyi yer tutarsa yarış içinde bana göre bu atları geçecektir 2 numaralı Karaçetin. Ve bugün benim sizlere önereceğim banko isim olacak Altı Ganyan programında. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.